Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef'te öyle bir eleme geride kaldı ki resmen gözyaşları sel oldu. Ağlayarak yarışmaya veda eden isim hem sevenlerini hem de yarışmacı arkadaşlarını ağlattı. Kimse eleneceğini düşünmese de maalesef o isim yarışmaya gözyaşlarıyla veda etti. Eleme gecesine resmen damga vuran, herkesin sevgisini kazanan o isim kim oldu? Sorusunun cevabı da videomuzda. Bu arada bu sezon diğer sezonlara göre maalesef istenilen reytingleri bir türlü bulamayan Masterchef yarışmasının son bir ay kala eski yarışmacıları getirme kararına sevinen, eski yarışmacıları yeniden izleme şansı bulacak olmalarına sevinen herkesin videoyu beğenmesini istiyorum. Biz eski yarışmacıların yeniden gelecek olmasına ve bu sezonki yarışmacılarla yarışacak olmasına gerçekten de fazlasıyla sevindik. Gelelim Masterchef Türkiye'de gözyaşları içinde yarışmaya veda eden isme. Masterchef Türkiye'de Ayla, Muratcan, Çağatay ve Mert potasında hayallerine veda eden isim Muratcan oldu. Muratcan'a biz de bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Masterchef ve Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.